Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte Testere iki oynayacağız. Yıllar yıllar öncesinde biliyorsunuz kanalımda yer vermiştim ve efsane yasaklı bu Testere iki oyunuyla karşınızdayım. Yıllar sonra arkadaşlar biraz şöyle bir oynayalım, eskileri yad edelim. Efsanevi bir oyun arkadaşlar Testere iki, en azından atmosfer konusunda kendi türünde çok farklı bir oyun. Bugün bunu oynayacağız. Sevgili dostlar, daha fazla testere videoları istiyorsanız bu videoyu beğenmenizi, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. O zaman evet, I want to play a game diyorum. New game diyorum lafı uzatmadan ve normal'a basıp başlıyoruz. Of, özlemişim bu arada be. Abi bu arada oyunun ilk sekansı efsane arkadaşlar. Testere'nin filmini biliyorsunuz. İkinci filmde oluyordu galiba bu sekans. Hep beraber izliyoruz. Evet, şu an böyle bir yerdeyiz. Evet, gözümüzün içinde anahtar var. Bunu açacağız. Gözümüzü açacağız arkadaşlar. Anahtarı çıkaracağız. Of. Bu ne oğlum ya? Ve testere. I want to play a game. Of of of. Bu arada bu arkadaş bağımlı yani. Madde bağımlısı. Ve cezasını çekecek. Cezasını çekecek. Çok fena. Bu arada oyun iki bin on oyunu arkadaşlar. Onu söyleyelim. iki bin on yılında çıkan bir oyun ve bakalım. Evet, biraz kan akıtmaya başlayacağız arkadaşlar. Ve başladık abi. Şu an ekranda bakın, e, tuşlar çıkıyor. Buraya basıyorum ve üçgene basıp. Aa, çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Abi zamanımız var burada. Zamanımız biterse patlıyoruz. Tuzak direkt patlatıyor abi. Aman, aman, aman. Abi çok psycho bu arada ya. Aa, çok kötü. Çok kötü. Yavaş. Çabuk zamanımız gidiyor. Çabuk zamanımız gidiyor. Yine üçgen. Çabuk. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aa. Abi bu ne oğlum ya? Ay. Hadi artık. Hadi artık. Aldı. Vallahi aldı. Of. Ve kurtuluyoruz. Evet. Oğlum özlemişim lan. Harbi özlemişim bu arada be. Aha. İşte bizim dayı. Oğlum yani keşke devamı gelseydi şu testere oyunlarının ya. Çok yazık oldu bu arada. Evet. Bakalım nerede yaşayacağız arkadaşlar. Buradan. Buradan nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım buradan? Evet. Karakterimizi bu şekilde kontrol ediyoruz arkadaşlar. T P S kamerası oyun. Bu şekilde kontrol ediyoruz. Etraf falan bakıyoruz. Grafikler Unreal Engine üç grafik motorlu yapılmış zamanında. Ee, fena değil. iki bin on oyunu olmasına rağmen gayet hoş ya atmosferi. Gayet güzel, şöyle etraf paslı bir şekilde iğrenç bir yerdeyiz abi ya.
Bu ne abi? How's the time to take a hard look at yourself? Hmm, tehlikeli laflar bunlar. Tehlikeli laflar. Etraftan şöyle şırıngalar vardı hatırladığım kadar. Aynen. Bu şırıngaları alıyoruz abi. Sağlığımız gittikçe enjekte ediyoruz kendimize. Aa, burada bir şey vardı, bulmaca. Seni hasta pezevenk. <laughs> Yalnız bu ne oğlum ya? Gövdesine nasıl bir sembol çizdirmişler? Iy. İğrenç. Şimdi abi oraya bakıp şu ambleme bakıp abi şuradaki puzzle'ı çözüyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Bir şöyle bir bakalım. Oyunda bol bol puzzle var ve gerici bir atmosferle güzel bir e, şey yapmışlar arkadaşlar. Birleştirmişler. Şimdi galiba şu aşağıda mı duruyordu? Dur. Şu alt tabana yuk- yukarıda duruyor, yukarıda. Tamam, yukarısı yuvarlak. O şekilde bakacak. Şöyle yapacağım abi. Aynen. Şöyle yapacağım. Ee, şu bir de şuraya alacağım. O yaptım. Aa, olmadı. Ha, şu aşağı yok. Bir dakika. Şu yukarıdaki yuvarlak var ya. Şu. Bu burada olacak sanırım. Sonra böyle mi olacak? Allah Allah, bir dakika anlamadım ya. Aşağıda mı oluyordu o? Ha, aşağıda aşağıda pardon pardon pardon. Yuvarlak kısım aşağıda olacak abi. Şu şu sekmedeki. Böyle yapacağım. Sonra şunu şöyle çevireceğim ve açılıyor. Temiz. Speedrun yapıyorum. Aha dur, nereye geldim la? Bu ne oğlum, çok karanlık. Ve ışığımız. Evet doğru, burada ışık alıyorduk. Hmm, ışığın e, saklı olan e, şeyleri açığa çıkartma gibi bir huyu vardır. Gibi bir şey söyleyebiliriz. Tamam, şöyle üçgenle ışığımızı açıyoruz. Bayağı karanlık la. You can see but do you understand Campbell? Görebiliyorsun ama anlayabiliyor musun Campbell diyor. Allah Allah. Dur bakayım. Şurada bir sayı mı var? Oo, okey. beş yüz yetmiş üç. Allah Allah. Peki. beş yüz yetmiş üç. Buraya girelim bakalım. beş yüz yetmiş üç. Evet, oynadıkça hatırlıyorum bu arada ya. Ulan ne oyundu be. Şuradan gidelim. Lan kare! Aa, çabuk çabuk öleceğiz. Oğlum patlıyorduk la. Burada animasyon da bayağı kötü ya. <laughs> Animasyon da bayağı kötü abi. Yani odun gibi yani harbiden. Şuraya baksana karakterlere. Ama at, genel atmosfer, sesler falan hoş ya. Sonuçta testere evreni olunca hoşumuza gidiyor. Tamam, hole direkt wall. Bu şekilde patlatacağız buraya. Üçgen. Oy. Taşlar yok oluyor mu? Yok, yok olmuyor. İyi iyi bari. Bunu yapmışlar. Güzel. Ben daha kötüsünü bekliyordum açıkçası.
Dayı. Bu kim la? Oo, sapladılar diye yorumladım. Kim sapladı la? Oha. Ha, tabii etrafta tuzaklar falan var arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten bunları. Testere de her yerde, bu mekanlarda. Bir tuzak kurmuş yalnız, atmosfer abi güzel ya. Şöyle R iki L iki. Bu ne ya? Resident Evil altı mı bu ya? Yine sürekli bir, bir, bir tuşa bas, bir şey yap. Of. Şuradan birim biri mi çıkıyordu derken. Peki hocam sen kendi kendine takılabilirsin. Kesin buradan biri gelecek. Aha, bizim dayı gidiyor. Vallahi bizim dayı gidiyor. O adamın ismi neydi arkadaşlar ya? Todd muydu, Mod muydu? Yazsanıza yorumlara. Tam fare geldi, fare jumpscare. Lan fare. Şş. Hamster. Bu ne? Puzzle piece mi? Puzzle parçası. Ha, böyle şey achievement var. Okey. Save your game. Gerek yok. Tamam, nail bulduk abi. Bir sürü nail falan var bunda ya. Çiviyle arkadaşlar, evet, kapıları açıyorsun. Ha, bunu hatırladım. Şu e, deliklerden geçeceksin. Oo, bayağı tekte geçtim bu arada. Tekte geçmem abi ya ben. Domuz kafa. Domuz kafa gidiyor abi. Görüşürüz abi. Tamam. Şuradan her an bir şey. His history repeat itself. Ne oluyor? Oo, üç, kare, üçgen. E, üçgene bastım. Ben de aynı şey. Hayır. Oğlum ben de adam gibi aynı şekilde öldüm bu arada. Dur bir daha yapıyoruz. Çok hızlı geliyor ya. X yuvarlak. Tamam, yaptım. Oh shit. Güzel. İyi kurtuldum. Shit. <laughs> Shit, that was close. Tamam. Bu yakındı bayağı abi. Aha, şurada bir şey oluyor. İşkence. Oo. Bu bize benziyor lan bu arada. Of. İğneler falan girdi. Dikenler falan girdi. Şurada cam, cam parçaları var. İlk oyunda bayağı ayaklarımız çıplaktı arkadaşlar. Burada ayakkabılarımız var, o yüzden bir şey sallanıyor. Deprem ol... Dayı? Dayı nereye götürüyorsunuz oğlum? Ya bir konuşacak insan da yok anasını satayım ya. Kare çabuk ol. Son anda yalnız ha. Vallahi son anda. Aç kapıyı hocam. Abi burayı hatırladım ya. Evet evet burayı hatırladım. Şuradaki boruyu alalım mı abi? Alınıyor mu? Yok, alınmıyor. Ee, adımına dikkat et diyor da abi bir dakika. Buraya mı açıyorduk? Vallahi burası. Arkadaşlar böyle bir tuzakta kalan bir herif var. Bu herifi bir yere düşüreceğiz. Galiba asansördü sanırım.
Direkt geçiyorum. Dur. Şöyle. <laughs> Oh! Oğlum bir anda hızlı geldi lan. Dur dur. Şunu açma. Aa! Dur şunu aç, şunu aç. Tamam gel. Hop göm. Peh, gerizekalı. Aman aman aman. Ya ben ben oynuyorum abi bu iş. Ben yapıyorum bu işi ya. Ya testere bizden sorulur arkadaşlar. Görüyorsunuz. Testere bizden sorulur yani. Jigsaw'un oyunlarına karşı mücadele veriyorum. Güzel. Burada bir yerde bir şeyler var mı? O ne lan? Şurada birisi mi var diyor. Harbiden biri var. Hocam işiniz nedir sizin burada? Ne yapmayı planlamaktasınız ya? Harbiden biri vardı zaten burada arkadaşlar da ışık açılınca daha böyle bir şey oldu. Tamam, save point'imiz var burada. Gerek yok şu an. Hızlı gidiyoruz zaten. Ee, burada bilmeyen arkadaşlar oyunu emülatörde oynuyorum. dört K'da oynuyorum yani. Hani iç çözünürlük çok net görünüyor. otuz F P S gayet gayet güzel görünüyor yani ya. Ha? Yani iki bin on oyunu, PlayStation üç oyunu. Gayet güzel. Sadece burada PlayStation üçe çıktı arkadaşlar. Xbox üç yüz altmış ve P S üçe çıktı. Bilgisayarda yok. Ee, zamanında Konami çıkacaktı bu oyunu bilgisayara ama e, Steam'de de hatta e, bazı Steam D B'de dosyaları bulunmuş. Fakat Konami yayınlamadı nedense. Az satınca herhalde. Niye yapmadılar bilmiyorum. Bence sarardı ya bilgisayarda da. İyi oyun çıkmıştı çünkü. Şimdi burada elektrik her şeyi alacağız. Evet evet. Elektrik parçası alacağız arkadaşlar. Orayı bir çalıştırmam lazım. Buradan gidelim. Çok karanlık. Aha bir tane şey buldum, dolap buldum. Coupler, okey. Coupler buldum. Coupler daha doğrusu. Kapılır. Kapılır arkadaşlar. Bunu kaparım. Ana Jigsaw'ın küçüklüğü. Velet Reis. A single puppet exists uh, in each area for you to find. They are locked away using uh, Jigsaw's most devious puzzles. Collecting these puppets is not required, but Jigsaw rewards. Ha. Ya bunları toplamak, bu puppets arkadaşlar, kuklaları toplamak zorunlu değil ama e, Jigsaw sizlere güzel bir iyilik de yapabilirmiş sanırsam. Böyle etrafta da şeyler var, toplanabilir eşyalar var. Abi bizim lanetimiz ya. Yıllar yıllar öncesine gittim abi. Arkadaşlar elektrik devrelerini bu şekilde halletmemiz lazım. Yani şöyle olacak bu. Kırmızı sarı kırmızı sarı gideceğiz. Ya da sarı kırmızı sarı kırmızı diye gideceğiz. Bakın mesela bu oldu. Bak olmuyor, gördün mü? Kırmızı kırmızıya eşleşmiyor. Ee, ana yer burası. Dolayısıyla buradan başlamamız lazım. Şunları bir boşa çıkartalım. Ee, şöyle yapacağım. Sarıyla başlayacağım. Bak elektriği verdi. Buradan da kırmızı yapmam lazım. Sarı yapmam lazım. Burada da elektriği vermem lazım. Ş- şöyle bir dakika. Bunu da boşa çıkar. Bunu da böyle yapacağım ama burası kaldı bu sefer de. O zaman bence bununla başlamak lazım. Ya da hmm, şöyle yapsam. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir sakin oluruz, sakin oluruz. İki tane ana şey var arkadaşlar yapmam gereken. Şu, şu. Bunlara denk getirmem lazım. Ana kaynağımız da bu.
Um, böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Ee, böyle yapacağım. Ve böyle yapacağım. İşte bu. Güzel güzel. İyi denk getirdim. Gerçekten iyi denk getirdik. Hocam merhaba. Şu puppet'ı alabiliyor muyum? Ha, şifre var burada. Yeşil, kırmızı ve böyle bir lacivert mi, mavi mi renkte. Ee, bir şey var. Bir kombinasyon mu var burada? Peki onu biz nereden bulabiliriz? Jigsaw'ın puppet'ını almak için değil mi bu? Evet, tam o kapıyı açıyor zaten. Neyse ya, biz bunu geçelim ya. Çok önemli değil. Şimdi ne yapacağız? Buradan mı gideceğiz? Ağır, biraz ağırlık koy. Nasıl yani? Koyalım abi, koydum. <laughs> Biraz kendi ağırlığımı koydum. Ha şunu. Tamam tamam, bunu ittireceğim, okey. Kendi dedi ama ben de bir ağırlık değil miyim sonuçta? Neyse. Bu kadar ağır değilimdir. Bir dakika, ne oluyor? X X X X X X X X X X. Yukarıdan bir şey mi olacak? Hayır hayır. Koş koş koş. Tamam, hallettik. Güzel, koyduk. Aha. Açıldı. Bu ne la? Oğlum fazla karanlık değil mi burada? Burada domuz kafa vardı bak. Burada domuz kafa vardı arkadaşlar. Tehlikeli yerle kapılar açılıyor, bir şeyler oluyor. Oo! Hocam siz de mi test için gel? Haydi. Peki. Gidelim bakalım. Işık aç. Ver elektriği. Kapıyı aç. Oğlum nerelere giriyoruz lan? Aha. Domuz kafa. Adamı götürüyor. Wow. Güzel. İşte biz bunu seviyoruz ya. Keşke yeni nesillere gelse bir testere oyunu. Bak çok istiyorum ben. Belki de bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Belki de e, ufaktan da spoiler veriyoruzdur böyle evrene. Aslında testleri yapılıyormuş falan ve çıkacakmış. İyi denk gelir yani. Okey. Tamam, seçim yapacağım abi. Her zaman seçim yaparak geliyoruz zaten buraya. Doğru. İlla bir seçim yaptıracaksın yani. Açılır susam açıl. Açıl reyon. Aha. E niye bu kadar uzaktayız? Ha, ne diyorsun ya? Evet burası. Oh shit. Oo.
Hmm. Benim gibi bir tane daha şey varmış arkadaşlar. Aa, oğlu varmış ve sen onunla asla tanışmamışsın diyor. İleride onun oğlunu şey yapmamız lazım arkadaşlar. Kurtarmamız için buradan geçmemiz gerekiyor. Vay be. Evet. Ölürsek gidiyoruz. O da gider. Hayatımızı hayatımızı yok ederiz abi. Evet, let the game begin. Dur. L iki R iki R iki R iki R iki R iki R iki A X. E kolaymış. <laughs> Kolaymış. Tabi daha kanser yerler başlamadı ama. Aha. Lan. Oo, oyun daha yeni başlıyor. Vay vay vay. Evet arkadaşlar, Testere iki bu şekildeydi. Oyun daha yeni başladı. Valla eskilere gittik, güzel oldu. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Ee, özlemişim. Özlemişim. Sizler de özlediyseniz veya ilk defa gördüyseniz, beğendiyseniz arkadaşlar bu video bu videoyu likelamanızı, yorumlamanızı ve aboneliklerinizi istiyorum. Bekliyorum sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.